Seçim sonrası ortaya saçılanlardan anlıyoruz ki bir kere bunlar altılı masa toplantılarında hiçbir şey yapmamış arkadaşlar. Sıfır. Bir araya gelmişler, kısır mısır yemişler, ayran içmişler. Ahmet Davutoğlu Türkiye'nin siyasi tarihini anlatmış. Ali Babacan sunum yapmış. Ve bu da kalkmış gitmiş. Kılıçdaroğlu da oturmuş orada. Meral Akşener de oturmuş. Hani Meral Akşener'in şu açıklaması da bu saatten sonra işte kaybe Kılıçdaroğlu olmasın istedik falan. De deseydiniz yüzüne demiyorsun bir sene boyunca. Habire basını çağırıyorsunuz, birkaç hafta bir araya geliyorsunuz. yetmiş sekiz saat konuşuyorsunuz kardeşim orada yani. Hiç mi bu konu konuşulmuyor? Konuşsak konuştursaydın. Şimdi bütün bunlar ortalara saçıldıktan sonra Allah aşkına yani bu ülkenin seçmeni de eşek mi ya? Hani şimdi mesela bu İYİ Parti'den arka arkaya gelen bu açıklamalardan sonra öyle bir hava esmeye başladık yine bizim basında. Vay efendim işte İYİ Parti seçim kaybedilsin isteniyor. Olacak iş mi? Arkadaşlar yani Türkiye'deki bütün bu AK Parti'yi istemeyen seçmen topluluğu, milyonlarca insan bir araya gelip sürekli Kemal Kılıçdaroğlu memnun etmek zorunda değil ya. Böyle, böyle bir şey yok yani. Hani ne olacak? Habire sürekli kızılcık şerbeti içirip kan kustum mu denilecek? Kan kusup kızılcık şerbeti içtim mi denilecek? Nedir yani? Böyle bir hesap olabilir mi? Kardeşim olma, yapamamışsınız işte. Yapamamışsınız. Sonrasında iyicene batırdınız. Beceremediniz. Ee, ve bu halde siz ne yapacaksınız şimdi? Hiçbir şey olmamış gibi benden bir yere geleceksiniz. He, bu seçmen de eşek. Gidip size oy mu, oy mu verecek yine yani? Şu ortamda olacak şey mi bu Allah aşkına?